Seda Sayan, önceki akşam İzmir Menemen'de sahneye çıktı. Ünlü sanatçı, 20 yıl önce sabah programına seyirci olarak çıkan engelli hayranını özel araç göndererek, yaklaşık 4 saat uzaklıktaki Denizli'den getirtti. Eşini konserinde yalnız bırakmayan Çağlar Ökten, Seda Sayan'ın evlilikle ilgili bir sorusuna bakın nasıl yanıt verdi. Seda Sayan kendisinden 24 yaş küçük Çağlar Ökten, 36 ile 1,5 yıl önce nikah masasına oturmuştu. Eşinin sunduğu sabah programında şarkı söyleyen Çağlar Ökten, Seda Sayan'ın evlilikle ilgili sorusuna, "Evliliğimizde sürekli komut alan bir adam olsam beni istemezsin," cevabını verdi. Çağlar Ökten, Seda Sayan'ın bir önceki akşam İzmir, Menemen'de verdiği konseri de en önden izledi. Menemen Zafer Şenliği kapsamında sahneye çıkan Seda Sayan, Tolga Çam imzalı kıyafetiyle göz kamaştırdı. Ünlü şarkıcı Seda Sayan engelli bir hayranını büyük jest yaparak 4 saat uzaklıktaki Denizli'den özel araçla getirtti. 2003 yılında sabah programına seyirci olarak çıkan o hayranıyla 20 yıl sonra tekrar Menemen'de buluştu. Kendisiyle yakından ilgilendi ve İstanbul'a da davet etti. Seda Sayan'ın hayranına karşı bu davranışı takdir edildi. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorum yaparak bizimle paylaşabilirsiniz.